Hoş geldin sevgili Yengeç Burcu. Yükselen Güneş, Ay Burcu Yengeç olanlar hoş geldiniz. Bir merhaba da beni ilk kez izleyenlere olsun. Sevgili arkadaşlar, gelin hiç vakit kaybetmeden 12 Şubat tarihinde gerçekleşecek olan yılın ikinci dolunayı, yani Aslan Dolunay'ın burcunuza ne gibi etkileri olacak? Ben kartlara danışmak istedim. Her dolunayın güzel etkileri kadar negatif etkileri de vardır. Ama dediğim gibi ben kartları da sormak istedim. Sizler için niyet aldım. Görmüş olduğunuz üzere bu destemden hemen 3 tane kart seçip yorumlama kısmına geçmek istiyorum sevgili Yengeç burçları. Haydi bakalım. Burada güzel yorumlar için çok teşekkür ederim. Sevgili Yengeç Burcu. Haydi bakalım. Evet. Sanki böyle açımlarda sizlere hep böyle vurgu yaptım konular mı çıkmış? Şöyle ki sevgili Yengeç burçları. Şimdi bazılarınız hani geçmişinden yana biraz böyle muzdarip ya. Keza hani kırgınlıklar var. Bilhassa gönül kırgınlıkları. Şimdi birçoğunuz onları artık bir rafa kaldırmak isteyebilecek, tamam mı? Hani zaten hep şunun vurgusunu yapıyordum ya, artık bir uyanışa geç sevgili Yengeç Burcu. Önceliğin sen ol artık. Bu kadar alttan aldın, içine attın. Ne oldu? Karşılığı ne oldu sevgili Yengeç Burcu? Hep diyordum ya, bir sirkelen kendine gel. Bu dolunayla beraberinde sevgili arkadaşlar. Şimdi bazınız şu bilincinde olacak, tamam mı? Bu mesela diğer birçok burçta da çıktı da. Şimdi şöyle, artık sizler, tamam mı? Bilhassa insanları, bu kim olursa olsun, iş arkadaşı, yakın arkadaş, eşindir, dostundur, kim olursa olsun samimiyete çok önem vereceksiniz, tamam mı? Kimse size yanlış yapmasın bir zahmet artık bu saatten sonra. Bakın hani bu tarz şeylerle uyanışa geçeceksiniz, tamam mı? Ki bu güzel bir şey. Çünkü sizler her zaman için hani karşı taraf bir adım atarken 10 adım atmadınız mı sevgili Yengeç burçları? Artık şu alma verme dengesini köklü bir şekilde ele almalısınız der kartlar, tamam mı? Şimdi yeni başlangıç yapmak isteyen yengeç burçları var. Yani bu dolunayın etkisiyle, tamam mı? Bana kalırsa böyle birkaç ay etki altında olabilirsiniz. Şu an enerjik olarak bunu hissediyorum. Her ne olursa olsun şu masumiyetlik enerjini hiç kaybetme. İyi niyetten vazgeçme de ama artık kime nasıl davranman gerektiği konusunu bir ele almalısın. Geç kalanlar da var. Tamam mı?
Şimdi hayatını yeniden ve de sıfırdan başlamak isteyen, keza yenilemek isteyen yengeç burçları var. Sizleri bir kere bir tebrik ederim. Gerçekten de birçoğunuz geç kalmış durumda. İçine at vesaire sabret sevgili yengeç burçları. Zaten birçoğunuz sağlık açısından da sınanmıyor musunuz? İşte diyorum ya, her olumsuz duygu düşüncelerin maalesef ki enerjik olarak üzülerek de söylemek istiyorum ki sağlığımızı etkilemekte. Artık bu konuda bir uyanışa geçiyorsunuz. Bu güzel bir şey. Tebrik ediyorum gerçekten de. Beklediğiniz haberler. Konu ne olursa olsun her birinizin gündemi farklı. Şimdi hani bir haber bekleyip ona göre adım atmak isteyen yengeç burçları var ya. Bu haber geliyor. Zaten belirsizlikler sizi yoruyordu, tamam mı? Her ne olursa olsun bil ki bu haber senin hayrına. Ona göre lütfen adım at sevgili yengeç burcu. Resmi bir evrak bekleyebilirsin ya da bu belirsiz olduğun konu her neyse, tamam mı? Hani akışa bıraktığın konu da artık netleşiyor. Artık bir ele almak istiyorsun. Sakın ola ki kalbini kapatma. Sakın ola ki hiçbir şeyi içine atma der kartlar. Çünkü her ne olursa olsun gizlenirsen, içine atarsan olaylar, kişiler büyür sevgili yengeç burcu. Dediğim gibi yakın zamanki açımlarda artık hep şunun vurgusunu yapayım. Benim çevremde de çok çok yengeç burçları var. Sevdiğim insanların da çoğu yengeç burcu. Hep gözlemlediğim mesela sizlerde şu duygusal geçişlerde arkadaşlar içinize atmaktan, idare etmekten olan sizlere olmuyor mu sevgili yengeç burcu? Bence artık o alanlara bir elveda deme vakti. Tamam mı? Ama her ne olursa olsun iyi niyeti kaybetme. Çünkü Yaradan seninle. Neyse şunu da hissettim. O ah ettiğiniz kişiler sanki bir karmalarıyla yüzleşiyor. Bak şimdi. Şu kartla şu kart hemen hemen aynı. Şimdi kalbini kapatma der. Fikirlerini açık açık söylemelisin karşı tarafa. Gizleme, saklama der. Şu kartım da sevgili arkadaşlar bu gizlediğin konular, içine attığın konular açığa çıkabilir. Size ne söylüyordum? Artık içinize atmayınız. Kartlar da desteklemekte. Artık hiçbir şeyi tek başına yapmak zorunda değilsin. Hayatını ele alırken kendinden emin bir şekilde ilerlemelisin. Hayatın rotasını sen geç. Hiçbir şeyi idare etmek zorunda değilsin. Alttan almak zorunda değilsin. Bakın yine söylüyorum. Çünkü hayatın akışını kaçıran o kadar çok yengeç burcu var ki. Zaten tek başına mücadele eden yengeç burçları da yok mu? Ebeveyn dahi olsa kendi ayakları üzerinde duran yengeç burçları, sizlere sesleniyorum. Yüreğiniz o kadar çok güzel ki Hislerim de çok kuvvetlidir. İnanıyorum ki sanki böyle bir üç vakit var, tamam mı? Hani Yaradan gönlünüze göre verecek. Sadece birazcık daha sabredin, tamam mı? Tabii ki de her yengece de sesleniyorum ama her ne olursa olsun artık hareket zamanı der kartlar. Keza bu kartım da. Yani artık böyle belirsizlikler netleşiyor ya sevgili arkadaşlar. Diğer konuları da erteleme. Yapman gereken şeyleri artık yap. Bak dolunayın şahane fırsatları var. Üşengeçlik enerjisine girme. Hayatını ciddi anlamda masaya yatır. Neleri değiştirmek, dönüştürmek istiyorsun? Lütfen bunları belirle sevgili yengeç burçları. Ve yine söylüyorum, kurtarıcı arama, kurtarıcı sensin. Zaten bu bilinçte ilerleyen artık yengeç burçları da vardı. Gerçekten de tebrik ediyorum sizleri. Hayat çok kıymetlidir. Tamam mı sevgili yengeç burçları? Olan hakikaten size olur. Zaten duygusal insanlarsınız. Başkalarının da yani sizi böyle demoralize etmesine dahi izin vermeyiniz. Yeter ki kendinize güvenin. Yeni başlangıçlar nice güzellikleri de beraberinde getirir. Hiç korkmayın. Olur mu? Konu ne olursa olsun. Şimdi bazı yengeç burçlarında çünkü ayrılık muhabbetleri var. Bunları hissediyorum. Ya da hani eşinden ayrı olan yengeç burçları var. Dimdik ayakta duruyorsunuz, öyle değil mi? Yaradan sizlerle sevgili yengeç burçları. Konuşsak sabaha kadar konuşuruz bu arada. Hani kendi ayakları üzerinde duran yengeç burçlarına da seslenmek istiyorum. İnanıyorum ki çok yakın zamanda, tamam mı? Gerçekten de sanki böyle yaza doğru böyle güzel mutluluklar yaşayacaksınız sevgili yengeç burçları. Birazcık daha sabredin, olur mu? Umarım beğendiniz. O zaman sevgiyle kalın, aşkla kalın, güzelliklerle kalın, hoşça kalın.